Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sabahki yetmedi, birazdan bağırmaya geldin.
Su. Bak sana ne aldım. Ekler.
Ya inanmıyorum.
Ya ne yapıyorsun taptaze şey? Su.
Borcumu onu da ekle, sonra da ödeyeceğim toptan.
Ya Su, ne yapıyorsun o kemanla? Ya bak ben sana bir şey demedim sabah, bir dinlesene. Ya Su, lütfen diyorum, her şey başıma yıkılınca kendimi kaybettim. Hem sana niye kızayım ki? Senin ne suçun var?
Hayır yok. Ama sen bana ağzına geleni söylemeyi tercih ettin.
Ya diyorum ya sana söylemedim, öylesine isyan ettim.
Ya sen ne diyorsun ya?
Ya Su lütfen bir dinle. Su, bir dinle.
Ya gitsene. Ya bıraksana peşimi.
Dinleyene kadar bırakmam.
İstemiyorum. Ya çekil şuradan. Yaklaşma ona, git başka yerde dur.
Minibüs bu, nerede durayım?
Sen niye buradasın ki zaten?
Dinlemeden gitmem Su.
Ya duymuyor musun? İstemiyorum diyorum. Pardon, bakar mısınız? Şunu indirir misiniz acaba?
Rahatsız mı diyor?
Tahsin abi benim sıkıntı yok.
Vay kelebek, ne haber?
İyi abi çok şükür, koşturmaca. Bünyamin döndü mü askerden?
Döndü döndü. Hayırlı niyetlerim onlar.
Aynen zıvaynen. Seversin, al. Gönderelim. Al abla sen de al. Afiyet olsun.
Hayreninse bir tane bana da ver oğlum.
Yok Naciye abla, şekerim var senin, olmaz.
Of! Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Al şu parayı, ineceğim ben.
Olur mu yenge, ne parası o?
Ya Su, bir dakika bekler misin ya?
Bak şimdi bu kemanı satıyorum. Paranı veriyorum. Ve bir daha seni Cenk gibi hayatımın sonuna kadar görmek istemiyorum, tamam mı?
Ya olmaz öyle şey. Bir dakika.
Bal gibi olur.
Sattırmam, halledeceğim ben bir şekilde ya.
Para diye hönkürmeden önce düşünecektin onu.
Para mı dedim ben sana? İnsaf et biraz ya.
Bak hala bağırıyorsun. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Telefonda konuşmuştuk. Ne kadar veriyorsunuz?
Çetin abi dur.
Hah, bunu da tanıyor.
Kelebek hayırdır?
Değil abi.
Evet, ne kadar veriyorsunuz?
Hayri'nin ekleri mi o?
Aynen zıvaynen. Seversin abi al.
Eyvallah.
Allah'ım ne eklermiş ya.
Yemiyorsun ki bir yesen.
İstemiyorum kelebek, git buradan.
Ne oluyor oğlum burada, ne oluyor?
Keman sahte abi.
Ya cahil misin sen, saçma sapan konuşma, çık dışarı ya. Hadi çık dışarı.
Su sakın yapma böyle bir şey Su.
Çık.
Bak ben parayı buldum bile.
Ya çık.
Çetin abi alma o kemanı.
Ya defol ya. Allah Allah.